Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aralık ayının son günü. Böyle kuzulara yaş mama vereyim istedim. Gelin bakalım, gel gel buraya koyacağım. Dur anneciğim dur. Dur, ne kadar sabırsızsınız böyle. Bakar mısınız arkadaşlar? Gel Ela. Arkadaşlar. Gel afaca. <laughs> Gel annem, buraya koyuyorum. Heh. Arkadaşlar Ela'yı da kızımızı da getirdik. Ee, çok şükür daha iyi. Yemek yemeye başladı. Hadi bakalım yeni yıl şeyiniz. Mamişliğiniz. Ela gel. Gel annem gel. Ela. Kızım. <laughs> Sen orada mı kaldın? Bakar mısınız arkadaşlar? E gel sana da vereceğim mama. Gel. Tamam. Gel. Ha. Gel sana da vereyim, burada ye. Gel. Bir dakika arkadaşlar. Hem verip hem şey yapamıyorum. Bakar mısınız? Hı, hadi ye kızım. Hı. Hadi hepiniz bol bol yiyin. Hadi çok var. Hı hı. Hadi bakayım, afiyet olsun Ela'cığım. Al aşkım. Biraz bunun bol bol yemesi lazım arkadaşlar. Hı. Ye kızım. Ye hadi. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel ben sana burada vereyim gel. Bak. O yiyince diğeri ye. Gel. Ela gel. Gel kızım. Neyse diğerine koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah yeni yıl bütün ülkemize özellikle bu canlara. Gel anneciğim. Gel. Gel Ela. Gel. Koş. Hı. Aferin kızım. Daha iyi gelir. Sağlıklı, huzurlu, mutlu olduğumuz bir yıl olur. Hadi yiyin bakalım. Yeni yılınız kutlu olsun çocuklar. Yeni yılınız kutlu olsun böyle güzel mamiklerle. İnşallah. Doydun mu Afacan? Doydun mu oğlum? Doydun mu benim güzel oğlum?